Videoda daha beraberiz arkadaşlar. Yeni Demet Sürücü Kursu. Sümeyra ile beraberiz. Paralel park çalışması yapıyoruz. Şu dubayı kelebek camından kaybettiği zaman duracak. Kaybeder kaybetmez duracak. Biraz daha gidecek. Evet, şu an durdu. Tam sağ yapacak. Dörtlülerimizi açması lazım. Dörtlülerimizi sanırım evet şu an açtı. Hayır, açmamış. Bu dubayı sol aynadan gördüğü zaman duracak. Yavaş yavaş yapalım arkadaşlar. Bir buçuk tur yaptık. Şu dubayı da aynanın arkasına alıp duracak. Dörtlülerimizi de açalım Sümeyra. Şimdi de tam sol yaptık. Lastiğe bakarak geliyoruz. Lastik sarı çizgiye değdi. Kaldırma değmememiz lazım. Ön lastik de değdi. Bu kadar. Çıkarken de dörtlülerimizi kapatıyoruz. Sola sinyalimizi verip aynamızı kontrol edip öyle çıkıyoruz. Ankara Batıkent arkadaşlar, Yeni Demet Sürücü Kursu. Evet, çıkarken de dubaya çarptık bu arada. İşte bu da bir kalma sebebidir arkadaşlar. Bu bir kalma sebebidir. Dubaya çarptığı için şu an kaldı sınavda.